Karantina TV izleyicileri, bugün yine emekli amiral, araştırmacı yazar Türker Ertürk ile Bodoslama'da birlikteyiz. Türker Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, yayınlar diliyorum.
Evet değerli Karantina TV izleyicileri, Ukrayna ve Montreux Sözleşmesi'nde son durum ve Bekir Pakdemirli'nin görevden alınması. Bu arada yeni gelişmeler var Bekir Pakdemirli ile ilgili. Sonradan haberi olduğunu da söyleniyor, ifade ediliyor. Doğruluğu yanlışlığını siz yorumlayın. Yani zaten şimdiye kadar hep böyle af isteyenlerle dolu, onu da belirtmiş olalım. Türker Bey, şimdi tam son noktaya geldik. Aslında devam ediyor. Biz programlarımızda özellikle sizinle yaptığımız programlarda siz sürekli dile getirdiniz. ABD çok zorladı zorladı, girsin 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 dedi, en sonunda girdi. Yani Ukrayna en sonunda yalnız bıraktı. Şu anda gene bağırmaya başladı Zelenski. Ya NATO'ya karşı çıkıyor şu anda, NATO'nun yaptığı doğru değil falan filan diyor. Şimdi böyle bir süreçte nedir durum? Geldiğimiz nokta nedir? Sizi dinleyelim.
Şimdi öncelikle şunu ifade edeyim. Amerika Birleşik Devletleri'nin NATO'yu illa doğuya doğru genişleteceğim demesi ne demokrasi, ne insan hakları, ne Ukrayna'nın, ne bölgenin, ne yer kürenin güvenliği meselesidir. Yani bunun altını çizelim. Yani niçin? Yani bölgemiz, yer küremiz eğer NATO'yu Rusya'nın dibine kadar genişletmek güvenlik açısından yarar getirecekse biz de destekleyelim. Ya bunun böyle olmadığını görüyoruz. Şimdi Rusya'nın arkasında işte Çin, Hindistan, Kazakistan, değil mi? Türkmenistan filan böyle ülkeler var. Hatta Güney Amerika'dan Venezuela, Brezilya filan da yer aldı. Şimdi hani bazen diyorlar ki az ülke filan var diyorlar. Ya dünyanın 7 milyar nüfusu var. Ya 4 milyar o tarafta, biliyor musunuz? Şimdi siz yaptırımlar uyguluyorsunuz ama 4 milyar karşıda var. Bu savaş uzadıkça da göreceksiniz bunu. Amerika'nın arkasında hizalananlar birer ikişer kopacaklar. Çünkü Almanya'nın yüzü doğuda zaten. Özellikle Rusya ve Ukrayna coğrafyasında büyük çıkarları var. Bu uzadıkça, bu ticaret savaşları, bu ambargolar, bu yaptırımlar uzadıkça büyük zararlar verecek Avrupa'ya ve Almanya'ya. Hatta Fransa ilk işareti verdi. Biz Rusya ile savaş içinde değiliz, silah satmıyoruz dedi. Şimdi şunun da dikkatinizi çekiyorum. Şuna da dikkatinizi çekmek istiyorum.
Buyurun.
Bu dün oldu. Zelenski dedi ki düzenlediği basın toplantısında Ukrayna'nın tüm hava sahasını Rusya'ya karşı uçuşa yasak bölge ilan edelim dedi.
Ya bu ne demek biliyor musunuz Recai Bey? Bu savaş demek. Yani bu bir, çünkü uçuşa yasak bölge yaptığınız zaman ne yapacaksınız? İşte ne zaman, nerede uygulandı? Bu Irak'ta uygulandı. O hava sahasında uçan Rus uçaklarını düşüreceksiniz. Kim düşürecek? Amerika Birleşik Devletleri düşecek. Bu ABD ve Rusya savaşı. ABD-Rusya savaşı olunca ister istemez NATO 5. madde NATO savaşı, Türkiye savaşının içinde ve bu bir küresel savaş ve yine ister istemez nükleer silahların kullanılma eşiğini yakalamak ve geçmek demek. Şimdi bir devlet adamı ise gerçekten ya bu kadar sorumsuzca bir açıklama olabilir mi ya? Yani resmi göremeyen, böyle bir uygulamanın dünyayı, yerküreyi, bir de şöyle söyleyeyim. Böyle bir şey olursa Ukrayna'da taş taş üstünde kalmaz biliyor musunuz? Hani yabancıların collateral damage dedikleri olay olur. Nerede? Ukrayna'da. Ya bunu mu istiyor Zelenski? Bakın Zelenski bunu mu istiyor? Şimdi ABD yanıt verdi buna. Dedi ki hani benim de söylemeye çalıştığım gibi uçuşa yasak bölge oluşturulması bunun uygulanmasını gerektirir. Bu da diyor Amerikalıların yani bizim Rus savaş uçaklarını düşürmemizi gerektirir. Bu da doğrudan bir savaşa yol açar diyor. Biz diyor bundan kaçınmak istiyoruz diyor. Recai Bey, ben sizle programda daha önceki haftalarda da söyledim. Amerika Birleşik Devletleri sıcak bir savaş, direkt bir savaş istemiyor. Kimle? Rusya ile istemiyor. Ne istiyor? ABD istiyor ki ellerine silah vereceği, işte inancı neyse, Müslümansa onun inancına göre, Hristiyansa onun inancına göre, etnik kimliği neyse motive etmek ve kolayca sarf edilebilir bir cephane olarak Ukrayna coğrafyasına göndermek, vekalet savaşı yapmak istiyor. Ne gibi? Yine aynı örneği vermiştim biliyorsunuz. Sovyetler Birliği'ne yaptığı Afganistan gibi. Yani uzun soluklu bir yıpratma savaşı peşinde. Ve başından itibaren görüyoruz. Böyle bir savaşı tetiklemeye çalışıyorlar. Şimdi soruyorum ya, nerede Ukrayna Silahlı Kuvvetleri? Bakın işte kriz zamanında neredeyse 2-2,5 ay Doğu sınırına Ukrayna'nın 150 bin Rus askeri yığıldı. Peki bununla ilgili bir güvenlik, bir cephe oluşturuldu mu? Hayır. Bakın hayır. Bir anlamda provoke ettiler ve Rus Silahlı Kuvvetleri'nin Ukrayna'yı operasyon yapması, istila etmesi, işgal edilmesi istendi. Size şöyle söyleyeyim. İşte bunun sosyal medyada da görülen fotoğrafları var. Artık öyle bir hale gelmiş ki Rus konvoyu neyin içinde ilerliyor? Ukrayna coğrafyası içinde ilerliyor. 64 kilometre. Bakın tekrar söylüyorum. 64 kilometrelik konvoy var. Ellerini, kollarını sallayarak giriyorlar. Hani savunma hattı, hani cephe, hani müdahale. Bu ne biliyor musunuz? Bu kurgulanmış. Bakın anlattım ben bunları. Niçin? Cephe kurmamak. Çünkü cephe kurduğunuz zaman ne oluyorsunuz? Silahlı kuvvetler, yani silahlı insanlar birbirleriyle savaşıyorlar. Bu yeterince algı operasyonu yaratmaz. Nerede? Avrupa'da. Ne yapmak lazım? Onları içeriye bir şekilde davet etmek lazım. Ve içeride gerilla savaşıyla veya işte 5. nesil bir savaşla savaşmak ve sivil insanlar ölsün istemek lazım. Çünkü sivil insanların ölmesi niçin önemli? Batı'da Rusya'ya karşı cepheleşme, Rusya'yı ötekileştirme, insan hakları, insanlık yok oluyor ve bir şekilde Batı'yı dizayn etmeye çalışıyorlar. Şimdi bu 5. nesil veya hibrit denen bir savaş. Ve NATO dokümanlarında var Recai Bey bu. Bu savaşı uygulamaya çalışıyorlar. Ne var bunun içinde? Vekalet savaşları var. Biraz önce programa başlarken Alev Hanım da söyledi. Doğru bunlar. Suriye, Irak coğrafyasından buraya radikal İslamcıları taşıyacaklar.
Şimdi burada önemli bir nokta bu Türker Bey. Şimdi yalan üstüne yalan. Şimdi ben Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski ile ilgili de şöyle bir araştırma yaptım. Bu Pandora belgeleri var biliyorsunuz. Gazetecilerin ortaya çıkarttığı. Orada da paraları var. Bayağı böyle zengin bir adam. Karısı da aynı şekilde, eşi de öyleymiş. Yani doğal belki işte offshore hesapları falan filan varmış. Şimdi bütün bunlar tabii bakınca kimsiniz ne siz komedyenlikten devlet başkanlığına kadar çıktı. Bu da doğal. Bunu da kabul edilebilir. Bunda bir anormal bir durum da yok. Herkes olabilir. Yani doğaldır.
Ama şöyle bir şey var. Ben anlamadığım bir şey var. Savaşta insanlarınız eğer ölüyorsa, hakikaten böyle büyük ciddi bir savaş varsa, tam o noktada beni Avrupa Birliği'ne alın diyorsun birden pat diye. İşte borçlarımı benim silin diyorsun. Bunları söylüyorsun falan. Bir taraftan NATO'ya kızıyorsun falan. Şimdi bunun adı ne sizce Türker Bey? Ne oluyor? Yani bu nasıl ifade etmek lazım? Doğruyu niye söylemiyorlar? Mesela Rus ordusu Zaporijya nükleer santraline saldırdı diyor. Ama Rusya açıklama yapıyor. Diyor ki ya biz 28 Şubat'tan beri Rus kontrolü yani altında o nükleer santral. Nedir bu Türker Bey?
Savaş bu. Ve tam bu savaşa uygun, nasıl bir savaş bu? 5. nesil bir savaş. Bu savaşa uygun hamleler yapıyorlar. Bu savaşta neler var? Vekalet savaşçıları var. Ve bu vekalet savaşçıları içinde Zelenski açıklama yaptı. Hatta davet etti. Ve bizi istemeyeceklerini söyledi. Bakın vekalet savaşçıları var. Terörizm var. Bilgi harbi var. Psikolojik harekat var. Algı operasyonu var. Şimdi siz diyorsunuz ki yalan. Ya siz yalana ne için karşısınız? İnsani. Ya diyorum ki yalan bu savaşın bir enstrümanı. Toplumsal mühendislik var. Nerede toplumsal mühendislik var? Türkiye'de var. Avrupa'da var. Hatta Rusya'ya yönelik de var. Bakın söylemlere dikkat ediyorum ben. Mümkün olduğunca Rus halkını ve Rusya'yı karşısına almayan Putin'i ötekileştirmeye çalışan. Niçin bu toplumsal mühendisliğe ihtiyaç var? Halkı, yaptırımlar da bunu destekliyor. Halkı Putin'e karşı provoke etmek. Başka ekonomik, ticari manipülasyonlar, sosyal medya. Bakın ne yapıyorlar? İşte Rusya'ya yakın haber ajanslarını, işte bilmem neyi engelliyorlar.
Gazetecilik de yani bu.